Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün çok kısa bilgiler paylaşacağım. Sürat, mesafe, zaman bağlantısının formüllerini anlatacağım. Mesafe biliyorsunuz yeryüzü üzerindeki iki mevkiyi birleştiren doğrunun mil cinsinden değeridir. Bizim için geçerli olan. Bir deniz mili kırk sekiz derece enlemindeki bir dakikalık meridyen yayının boyudur. E, aynı zamanda bir deniz mili bin sekiz yüz elli iki metre iki bin yarda altı bin seksen fittir. Bir deniz milinin neden bin sekiz yüz elli iki metre ettiğini e, daha aşağıdaki videolarda bulacaksınız. E, bir gomina biliyorsunuz arkadaşlar, bir e, mil, bir deniz mili aynı zamanda on gominadır. Bir gomina ise e, yüz seksen beş metre iki yüz yarda altı yüz sekiz fittir. Yani bir deniz mili altı bin seksen fitti ya, oradan da zaten otomatik olarak bir e, gominanın e, e, yani milin onda birinin altı, altı yüz sekiz fit olduğunu zaten otomatik olarak buluyoruz. Bir kulaç yüz seksen üç santim, iki yarda altı fittir arkadaşlar. Bir yarda da doksan bir buçuk santimdir. Bunları, yani bu anlattıklarımı bir e, kağıt kalem alarak eğer tekrar e, izlerseniz bu videoları e, rahat rahat notlarınızı alabilirsiniz. Bir fit e, otuz buçuk santim, bir bölü üç yarda bir e, eşittir bir fit oluyor. Tekrar ediyorum, bakın bu çok önemli. Bir yarda doksan bir buçuk santim eşittir e, üç fit. E, bir fit otuz buçuk santim, e, e, bunu unutmayalım. bir bölü üç de yardaya tekabül ediyor. bir mil on gominedir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Biraz evvel de söyledim. Çünkü e, pratik bilgiler e, bakımından bunlar size çok lazım olacak. Seyir esnasında da haritadan e, mevki koymada veyahut da mesafe ölçmede e, seyir e, planı yapmak e, için çok gerekli bilgiler bunlar. E, istikamet arkadaşlar bildiğiniz gibi dünya üzerindeki e, bir maddenin diğer bir madde tarafından e, görüş e, açısına istikamet denir. E, zaman iki hareket arasındaki saat, dakika ve saniye cinsinden e, süredir. Zaman formül olarak, formülasyon olarak anlatıyorum şimdi. Zaman eşittir mesafe bölü sürat. E, sürat eşittir mesafe bölü zaman. Mesafe eşittir sürat çarpı zaman. Şimdi e, bunları tabii not almanızı talep ediyorum sizden lütfen. E, bir kağıt kalem hazırlayın ve benim bunu anlattıklarımı rica ediyorum. E, not alın, e, ihmal etmeyin. Çünkü bunlar size, gerçi videolarım burada tekrar tekrar izleyebilirsiniz ama e, yani söz uçar yazı kalır diye bir laf var ya arkadaşlar. Bir güzel bir defter alıp onu başucu defteri yani yapmak için ve bu bilgilerle donatmak için e, kullanabilirsiniz. Yarın e, her zaman size lazım olacak bir e, doküman olarak e, elinizde bulundurursunuz. Aldığınız bilgileri devamlı içine aktarmak suretiyle. Görüşmek üzere.